Birçok hastalık sıklıkla beraber bulunur. Mesela reflüsü olanlarda anksiyete ve depresyona sık rastlandığı gibi anksiyete ve depresyonu olanlarda da reflüye daha çok rastlanır. Bu biraz tavuk mu yumurtadan çıktı, yumurta mı tavuktan çıktı problemi gibidir. Ama işte bilim adamları bunu merak etmişler. Yani reflünün mü ruh hastalıklarına sebep olduğunu yoksa ruh hastalıklarının mı reflüye yol açtığını merak etmişler ve hastaların genetik verileri üzerinden bir araştırma yapmışlar. Ve neticede görmüşler ki hem reflüye yol açan hem anksiyete ve depresyon riskini artıran ortak gen varyasyonları var. Yani araştırmalarından özetle bir netice çıkmamış. Hani magazin basınının çok sevdiği bir tabir vardır. Aralarında seviyeli ilişki vardır diye. Bu araştırmadan da böyle bir netice çıkmış. Reflü ile anksiyete ve depresyon arasında seviyeli bir ilişki vardır. Aslında buna pek de kafayı takmamak lazım. Bir hastalığı olan da başka bir hastalığın bulunma ihtimali de yüksektir veya zamanla mutlaka çıkacaktır. Mesela tip 2 diyabet hastasında mutlaka o anda yoksa bile kısa bir süre sonra tansiyon yüksekliği, beyinle alakalı problemler, böbrek yetersizliği alakalı problemler arkasına sökün etmeye başlar. Bütün mesele de o hastalık mı bunu tetikliyor, bu onu mu diye uğraşmak yerine doğrusu bunların tümü de hayat tarzındaki yanlışlardan kaynaklandığına göre bu yanlışları düzeltmekten geçer.